Evet arkadaşlar, bugün farklı bir tema, farklı bir video ile karşınızdayım. Bugün Tuna Sivas'ın, Tuna Tavus'un e, full body workout'unu yapacağız. E, evde normal, yani dumbbellsız, işte kullanmadan sadece evde bulabileceğiniz eşyalarla yapabileceğiniz bir idman sergileyeceğiz. E, Tuna Tavus kendi videosunda yapıyor fakat o bir normal bir insan olmadığı için, o Türkiye'nin en güçlü insanlarından biri olduğu için sıkıntılı. Normal bir insan yapabilir mi? Ne kadar yapabilir? Görmek için size bu videoyu çekiyorum. <clears throat> E, nizami bir şekilde sırasıyla yapmayacağım. Her hareketten ikişer tekrar göstereceğim. Kısa olacak olabildiğince. Başlayalım. Söylemeyi unuttum. Bu hareketlerin hepsi için damacana lazım. Damacananız yoksa şansınıza küs. İlk hareketimiz damacana squat. Squat formunu biliyorsunuz zaten. Ağır sağlam videolarını izleyenler bilir. Bacakları açtık. Olabildiğince yer ne kadar varsa evde işte. Vücut ağırlığınızla da yapabilirsiniz. Ama damacana ile yapmanızı tercih ederim. Çünkü damacana ile yapınca daha bir verimli oluyor. Yandığını ben bile hissediyorum. Formum biraz bozuk. Bacaklar yamuk benim. Yapacak bir şey yok. Bunun bir de koltuk versiyonu var. Onu da göstermeyeceğim şimdi. Hatta göstereyim size. Şimdi koltuk versiyonunda şöyle bir sıkıntı var. Şuradan tutmanız gerekiyor ama bizim koltuğun öyle bir lüksü yok. Kavradığımda ellerimi yani sokamıyorum. Evin tüm yeri değişiyor böyle yapınca. Tavsiyem damacana ile yapabiliyorsanız damacana ile yapın. Daha kolay, daha nizami. Sıradaki hareket damacana overhead press. Ee, hop. Damacanayı kavradığınız gibi yukarı doğru press. Ağırlık hafif, o yüzden çok tekrar, çok set önemli bence. Yani minimum bir üç set on tekrar tarzı yaparsanız verimli olacağını inanıyorum. Şimdi Tuna abim göstermedi ama fakat gene ama fakat aynı anda kullandım. Neyse. Benim denemek istediğim birkaç hareket var, onları göstereceğim. Şimdiki hareketimizin adı damacana calf raise. Ee, gene damacana elinizde, avucunuzda. Maksat parmak uçlarında ağırlıkla calf için güzel bir hareket. Deneyebilirsiniz. Gerçekten vuruyor. Vücut ağırlığınız az gelirse diye damacana en öncelikli tercihimiz. Sıradaki hareket e, biraz zorlu. E, tehlikeli daha doğrusu. Gösterince anlarsınız. Şimdi ağırlıklı plank yapılabilir. Fakat nasıl? Yine yardımcımız, baş yardımcımız damacana.
Yapmamız gereken böyle bir sehpa bulup damacanayı koyacaksınız. Ardından eh, sığdığınız kadarıyla e, sehpanın altına girin. Kafanıza düşebilir. Beyin kanamasından ölmemek için ailenizle beraber yapın. Yani yanınızda bir refakatçiniz olsun. on saniye yapalım. Yeterli. Ağır gelmiyor. Fakat gene de e, <clears throat> vücut ağırlığınızla plank yapmaktan daha verimlidir. Yapmanızı tavsiye ederim. Başka bir hareket kaldı mı diye düşünüyorum. Ee, iki hareket daha var. Bir tanesini göstermeyeceğim. Yapması zor. Ee, bileğimden zaten sakatlığım var. Şimdiki hareket çok zorlu bir hareket. Damacana hold yapacaksınız bileğinizle. Şu şekilde minimum yirmi saniye. Zorlu. Her bilek için yirmişer saniye yaparsanız gerçekten çok verimli oluyor. Ee, pazu için bir hareket var. Damacanayı şu şekilde tutup bekliyorsunuz. Fakat şöyle çok zor. Ben yapamıyorum. Benim pazularım çok gelişmiş değil. Kuvvetli değilim o kadar çok. Ee, bunun yerine evde bulduğunuz ağırlıklarla, başka ağırlık kastım. Yani bu yirmi kilo mu on kilo mu ne bilmiyorum tam. Ya on, on kilo ya da buna yakın kilolarda, çok fazla değil, fazla yakın değil. Gene zorlanırsınız. Tutması daha kolay. Ağırlıklarla gene hammer hold yapabilirsiniz. Şöyle kitleyip pazuyu sıkabilirsiniz. Gerçekten güzel oluyor. Ee, pazu için gerçekten güzel bir idman. Zaten normal pazu idmanlarını biliyorsunuz. Ee, işte curl falan filan. Aynısını damacanayla da curl yapabilirsiniz. Bunu videoda Tuna Tavus gösteriyor. Ben göstermeyeceğim. Çok vaktim yok. Videoyu da uzatmak istemiyorum. Şimdilik bu kadar. Daha fazla böyle idman videosu istiyorsanız deneyebilirim. Spartaküs'te deneyebilirim. Ege Fitness'ın. Fakat her yiğidin harcı değildir. Bu idman da öyle değil. Deneyin anlarsınız. Herkese bol şans.